ELC Mühendislik, Aydınlatma, Elektrik, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Engin tecrübesiyle sektördeki varlığını sürdürüyor. Fabrika ve A sınıfı işletmeler için yerinde kapsamlı planlamayla trafo ve jeneratör kurulumları, AGE pano tedarik ve montajı, yüksek gerilim enerji ve nakil hatları, dekoratif aydınlatma çözümlerinde ELC Mühendislik, Aydınlatma, Elektrik, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşletme dostu, sonuç projeleriyle yanınızda olmaya devam ediyor. ELC Mühendislik. Dijital e-posta adresimiz info@elcmühendislik.com. İş yeri adresi Limonluk Mahallesi, Ali Kaya Mutlu Caddesi, Arma Plaza, No 9A, Kat 2, Daire 5, Yenişehir, Mersin.